Yemiyorum. Fotoğrafını Ver benim, benim yemeğimi.
Tamam.
Sen ne aldın kendine bir şeyler aldın.
Sen bir tane daha iki gün
Aynı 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 aynı. Aynı tut şunu.
Ne ben pilav istedim.
Tut şunu pilavı tut şunu. Al.
Evde var mı?
Al.
Var lan.
Ya tut şunu tut şunu.
Pilav istedim ben pilav.
Ya yok gitti gitti.
Ver ye bir şey. Yok ben ya bana pilav almam.
Yok yok.
Mehmet abi yere, yere dökme ha.
Bu şu şahane vallahi. Bak vallahi bak ya lokum gibi vallahi.
Ağır lan lan niye çok ağır lan bu.
Bak ya lokum gibi.
Bir dakika.
Kedi eti mi böyle bu?
Hiçbir şey yapmıyor.
Evet kedi eti mi?
Al kızartma. Ya tut şunu.
Ben yemeyeceğim ben yemeyeceğim.
Kızartma.
Yemiyorum.
Kızartma.
Yemiyorum.
Kol da aratma hem yanlar.
Hadi vereyim.
Mehmet abi üstüne oturayım dikkat et ama.
Yok yemiyorum. Kızartma istemem.
Bak şöyle beni çeksin. Al.
Yok abi. İyi hadi sen bilirsin.
Sen bir değiştir gel abi.
Vereyim abi.
Fazlalığı sünnettir yaparız abi.
Ama kızartma ben sevmiyorum Mehmet abi ya.
Al.
Yok kızartma sevmiyorum ben.
Patates kızartması Mehmet abi.
Yok salatalık da.
Allah. O abo.
Biber desene.
Baba. Baba. Bak.
Senin abi. E ver az biraz yiyeyim. Ya abi. İyi mi? Hadi ver hadi. Biraz ver. Az bir şey ver abi. Mehmet abi az bir şey ver abi. Kime gel yarıya değil.
Yok Allah razı olsun. Gelir şimdi.
Ne ver hadi ver. Yürü benim canım.
Mehmet abi paylaşmayı sever ya.
Ver ver.
Diyeceğim mi?
Ben ya benim hadi.
Bonker ya sağ olsun, gözü gönlü bol.
E hadi vereyim hadi. Mehmet abi senin Mehmet abi. Aa aşk olsun sana. Tamam verme Mehmet abi sen görürsün. Git kaynını Gökhan'a ver. Tamam sen verme bana dur.
Mehmet abi afiyet olsun.
Lan bu ne Mehmet abi ben bunu yiyemem lan. Bu ne lan?
Ne yaptırmış abi?
Kardeş bu çok ağır ya.
Ben de merak ettim ya ne yapmış?
Bak hele bak çok ağır bak hele.
Bakayım hele bir.
Çok ağır lan.
He.
Ha, pideye sardırmış bir de.
Ne yapmış ya?
<laughs>
Bazuka. Bazuka diyorlar ki ona.
Ben bilmem vallahi bilmem.
Abi isim bazuka.
Şimdi az gezdim vallahi bilmem.
On iki et var, et, et, et var. Et var içinde et.
Mehmet abi nereden yaptırdın?
Kedi eti mi?
Antakya döner, Antakya.
Kedi eti, kedi, kedi eti. Kedi eti mi?
Antakya döner.
Kedi mi?
Antakya döner. Herkes eti.
Tamam.
Antakya döner bu.
Kedi mi dayı?
Herkese ye.
Öyle mi? Ne kedi mi? Eti? Yok.
C kedi.
Ne ala?
Antakya döner döner.
Kedi mi lan?
Antakya döner.
Vallahi kedi mi?
Herkese ye.
Yakın abi hemen.
Hemen şu karşı tarafta Ender mağazası var ya.
Mehmet abi köpek yok mu ya?
Hep var ya köpek var ya.
Hemen orada düz Mehmet Terzi var. Çay ocağının yanında.
Mehmet abi onu yiyem miyavlıyormuş ya.
Ama kaç taraf ben sana tarif ederim.
Oo.
Yakın ne kadar?
Üstüne yapacağım şey koydu şey.
Mehmet abi miyavlam ya.
Ya, ya artık ya.
Lan miyavlam ya. Bana patates yok mu? Evet.
Baharatlı mı bakayım yakın.
Bir baksın kim. <laughs> Şey ya, ne şef?
Evet,
Ha.
Master Şef'teki bir hoca
MasterChef'teki var ya.
Ha.
vardı ya.
Ha.
Mehmet Şef, Mehmet Şef bana barajlı. <laughs>
Valla.
Ha.
Buraya senin bir tane var tanıdın geliyor.
Değil mi? Can sevmem ben. Ne ver abi sen bilirsin.
Ver Mehmet abi ver.
Ver ver abi.
İnce ince yer onu, biz bunu yeriz beraber.
Ver ya olur mu?
Ver ver abi Mehmet abi. Sen görürsün.
Böyle Allah Allah.
Ayıp olur, ayıp olur Mehmet abi versene.
Benim yok diyor.
Diyor kaynına ver kaynına ver.
Ayıp olur Mehmet abi.
Sen dur sen. Sen dur. Bir cipsi bana çok gördün lan Mehmet abi. Yok.
Evet.
Ben sevmem onu.
Tuz az olmuş bunda. Sen tuzlu seviyorsun.
Ya ben de sevmem.
Yok abi sen ye.
Yok aslan gibi ya.
Yiyeceğim sen.
Patatesi bana yeter.
Ye Mehmet abi.
Gel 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 gel. Gel gel.
Vallahi.
Vallahi yiyeceğim sen.
Giysene onu üzerine.
Yok Mehmet abi sen ye.
Söylemen yeter.
Kerem gel bunu yarı yarıya yapak gel.
He tamam.
Bıçak geçsene bıçak diyorum.
Dur getireyim. Çok ısrar ettim adam evet tamam.
Bana çok.
Bana yiyeceğim. Baba teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Abi ayağınıza sağlık abi. Allah hayırlı etsin abi sağ ol.
Ben terzi bana Abi kolay gelsin.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah.
Bana yok mu ya Mehmet abi?
Benim yok ya. Benim mi?
Herkes patates verdi bana vermedin.
Baba yok ya.
Ne bileyim vermiyor ki. Ver.
Bunu kağıdın içine koy, kağıdın içine.
Yok sen şurada şurada. Şurada şurada şurada.
Orijinal Antep ya.
Neyi düşünüyorsun Mehmet abi?
Yok.
Ye abi.
Yok.
Ya Allah bismillah.
Bana patates yok mu? Yapıyorum şunu altını. Yok. Yok yok.
Ye Mehmet abi ye. Çekinme, bir şey olmaz.
Jack sana bir dilim vereyim gel.
Yok abi teşekkür ederim vallahi.
Gel lan.
Vallahi afiyet olsun. Siz yiyin abi.
Dur keseyim hemen bekle.
Al al gel.
Yok abi vallahi.
<laughs> Gel Jack gel. Allah.
Öyle değil çalışmıyor. Mehmet abi ağzının tadını biliyor ya. Ne bekliyorsun abi?
Bismillah, bismillah çekiyor.
Ezanı bekliyor ezanı.
Bis, yok bismillah çekiyor.
Geliyor.
Bana niye pilav üstü yaptın? Aşk olsun sana.
Yemek
Gitti yok, yok gitti gitti yok. Allah gitti. Bism, Bismillahirrahmanirrahim.
Hayrın Gökhan'a verir şimdi.
Bis, Bismillahirrahmanirrahim.
ee, üç parça dedi ama. Tamam. P T T kargo mu?
Hmm, hmm, hmm.
Çok güzel. Tamam abi.
Hı hı.
Allah'ına kurban. Afiyet olsun.
Tamam abi görüşürüz.
Bakıyorum kendine ha Mehmet abi.
Resmini atsana bir resmini.
Yenge de temizliğe gitsin.
Ya kalsın işte on beş lirayı aldım öyle. Öyle.
Mehmet abi şu kolanı da iç.
Kargo da gelmiş.
Bism, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Rica ederim abla.
Rica ederim.
Ya Allah bismillah Mehmet abi hadi geç kalma.
Yok yemeyeceğim Mehmet abi, sen devam et.
Gelsene.
Ya yiyorsan yiyorum da yemiyorsan yemem de.
Yok yemeyeceğim valla, sen devam et.
Ve baba. Gel ye, ye.
Biliyorum. Eyvallah afiyet olsun. <laughs> Giriyorum.
He?
Yemeğe sinyale düşürdük bugün.
Ya güzel ama ha.
Hı.
Işıkların orada değil belli. Nerede yapılmışsa.
Afiyet olsun Mehmet abi.
Ya güzel Mehmet abi ya. Karın Gökhan yese ısmarlar mısın lan? Niye bir tane ısmarla. Seni görüyor hesaba mı? Yılbaşı size geliyormuş. Yılbaşı benim Gökhan geliyormuş.
Gel abla, ablasını görmeye geliyor.
Yenge bana dedi Ahmet sen gelmedi benim kardeşim gelecek dedi.
Siktir sen gel. Sen, sen gel o gel.
Yenge, yenge gelmedi bana. Vallahi yenge gelme diyor.
Ben var ya onu sevmiyorum Gökhan'ı.
Vallahi yenge gelme dedi.
Gökhan, Gökhan sen, sen gel.
Yapacak bir şey yok da.
Karı sen, sen bize lazımsın. Sen gel.
Bu kayınlar hepsi aynı lan.
Ya sen gel. Gel, ba, ba, gel sen gel. Arabana gel, para bana istemiyorum ben. Sen gel yeterli. Para falan istediğim yok.
Ya. Yenge diyor ki Ahmet gelme dedi.
Gökhan gelmesin siktir. O karım gelmesin siktir.
Gelme, yenge diyor ki Ahmet gelme benim kardeşim gelecek dedi.
Al.
Gökhan gelmesin. Kardeşi gelmesin.
Yenge bana kızdı, ben gelemem.
Yok ya. Sen gel gel. Niye ama niye babasının evi mi oraya?
Bana kızıyor.
Benim annemin evi.
Anahtar ondaymış.
Ben ne anahtar? Ben, ben ne anahtar?
Onda da varmış. Onda da var.
Olabilir. Ben karım gelmesin.
O ev, ev, ev benim diyor.
Al. Yok ya. Ben yok ya annemin evi. Bak, onu var, onu var karı doğru gönderirim onu.
<laughs> Yo benim de benim evim diyor.
Al bu.
Sana imza attırmış o gün evde.
Bu, bu, bu. Yok ya.
Evde imza atmışsın sen.
Niye babasının evi mi oraya? Benim annemin evi.
Bilmiyorum ama benim benim artık diyor.
Az, az da bucak, az da bucak.
Mehmet'i eve sokmam diyor size diyor.
Yok ya. Az da bucak annemin evi.
Bilmiyorum yenge diyor eve sokmam.
Yok ya. Bol, ya babasının evi ya.
Vermem diyor Mehmet'e.
Ya.
İstesem Mehmet'e bir tekme atarım diyor, gönderirim diyor.
Yok ya.
Ben de yenge ayıp değil mi dedim ya.
Ya.
O kim oluyor dedi ya.
Ya ya. Do doydun mu sen?
Elhamdülillah.
Doydun, doydun.
Vallahi dedim abi. Sağ ol Mehmet abi.
Ya.
Kesene bereket.
Kimin ne?
He?
Kim oluyor ne?
O kim oluyor diyor.
Niye kendisi Ya, ya basıyor mu gene?
Kralmış. Ben ondan daha güzelim diyor.
Ya, ya onu geçeceğim.
Öyle diyor vallahi.
Yanlış. Ben ondan güzelim.
Benim sesim daha güzel diyor Mehmet'ten.
Yanlış.
Lan muz gibi soydun lan Mehmet abi yüzümü. Vallahi muz gibi açtı gözüm şey.
Bu.
Allah'ını seveyim. Ben ne kadar diş var ben öyle ısıramıyorum lan.
Tekte yarım götürüyor. <laughs> Vallahi ben
Güzel ama Mehmet abi. Kurban olurum sana, afiyet olsun.
Hı.
Söyleyeyim mi sana Mehmet abi sana?
Doydun. Doydun.
Bir de yengeye yaptım giderken götür.
Doydun. Doydun.
Ciğerci Hakan kirem akşamlar oraya.
He?
Ciğerci Hakan'da yattı yenge.
He evi dibinde ya.
Ee, böyle götürmez, seviyor.
He elhamdülillah iyi iyi.
Doyurma bak doyur. Doyur. Bak bu do, do, doyuruyor bak.
He.
Doyuruyor.
Elhamdülillah çok şükür.
Bak doyuruyor.
Çok şükür ya, Allah olmayanlar var.
Şimdi elimi yıkayacağım abi.
Abi yesin kadar mı? Ye ye. Ya ye.
Yiyorum abi, bırakır mıyım?
Oo.
Sen niye de yavaş kalma?
Yok yok yok. Yürü.
Ekmek getireyim mi Mehmet abi?
Yok yok niye yok? Yok işte. Ye al al.
Yok yemeyeceğim.
Lan biraz. Bir vallahi ayıp olur ha.
Vallahi yemeyeceğim. Ya vallahi ben yedim abi.
Ayıp olur ha. He?
Ben yedim. Hı. Sana diş olsa var ya Mehmet abi tek atarsın ha.
He.
Abi ya.
Vallahi var tekler dürümü tekler yemin ediyorum.
He ama ama ama.
Diş yok.
Buna da şükür. Buna da şükür.
Çok şükür.
Evet.
Hiç olmasa ne yapacaksın?
Aslında o benim, benim hatam. Fırçalamadım ya. O benim hatam. Ba- Benim çocuklar benim hanım fırçalıyor, ben fırçalıyorum. Ben, o benim hatam.
Asitli çok için ona öyle.
Benim hatam. Ben fır, bir de tatlı yiyorum, şekerli tatlı. O benim hatam. Kendi hatam. Bir de ben he, ye.
Patates ya abi, patates kalmayacak.
Ye ye ye.
Yok yeter.
Ben doydum.
Götür.
Doydun mu Mehmet abi? E tamam zorlama ver abi onu sana.
Gözüme ya. Yok yok bırak bunu.
<laughs>
Günah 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 günah.
Mehmet abi kafana sürme sen elini.
Yok sürme yok yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz. E, saçım beşe. Ya.
Mehmet abi bir kapanış alabilir miyim?
Evet. E,
Aynen abi güzel söyledin. Teşekkür ederiz.
söylemem ki. Ya bırak bana şey, Cenk video açı bırak.
Açık abi.
Evet arkadaşlar arkadaşlar. E, Tarsus'ta bir açılışımız, Tarsus'ta bir açılışımız var.
Evet.
Ve arkadaşlar e, Tarsus'ta olduğu gibi ve e, Erdemli Nova City arkadaşlar. Erdemli Nova City'de bir dükkanımız var. Bir de Tarsus'ta açılışımız var. Evet bir de eski dükkanı ben bu, bu ben bana mı dedim?
Yok sana demedi abi. Sen buraya devam et.
Bir de arkadaşlar hastane hastane caddesi Ev Kurulası Bindaki İmamet yapıyor. Eski dükkanımız var. Yeni dükkanımız açılışta. Yeni, dükkan, yeni dükkanlarımız açılışta. Eski dükkanımız orada. Tamam.
Aynen abi.
Şimdi kapat abi tamam.
At lokmanı.
Yiyelim.
Mavi. Dolap açık bir şey. Niye nasıl?
Yeterlidir abla. Alırsan birkaç sefer önce değiştirmez hiç çekmez. Kumaşı çok kibar.
Bak daha çok rezil olmayayım ha.